Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda, Türk ve dünya savunma sanayinde son dönemde meydana gelen bazı önemli gelişmeleri inceleyeceğiz. Videomuz, Avrupa Savunma Ajansı'nın 2022 yılı savunma raporu ile başlayacaktır. İkinci olarak, Roketsan tarafından geliştirilen, Karaok tanksavar güdümlü füzesinin test atışlarını inceleyeceğiz. En son olarak, STM ve Altınay Savunma tarafından birlikte geliştirilen ve ilk entegrasyonu Türk Deniz Kuvvetleri'nin en yeni TCG İstanbul fırkateynine yapılan, Kuşkapanı helikopter yakalama ve transfer sistemini mercek altına alarak videomuzu sonlandıracağız. Avrupa Savunma Ajansı, tüm AB üye devletlerinin savunma harcamalarını ilk kez detaylandıran, 2022 yılı savunma raporunu 30 Kasım 2023 tarihinde yayınlamıştır. 240 milyar avroluk rekor seviyeye ulaşan Avrupa savunma harcamaları, 2022 yılında, önceki yıla göre %6 oranında artarak, aralıksız 8. artarda büyümesini gerçekleştirmiştir. 27 AB üye devletinden, 20'si savunma harcamalarını artırırken, bunlardan 6'sı harcamalarını %10'un üzerinde artırmıştır. İsveç, Lüksemburg, Litvanya, İspanya, Belçika ve Yunanistan toplam harcamalarda en yüksek artışı kaydeden ülkeler olmuştur. AB Yüksek Temsilcisi ve Avrupa Savunma Ajansı Başkanı Josep Borrell konuya ilişkin şunları söylemiştir. Silahlı kuvvetlerimizin çok daha zorlu bir döneme hazır olması gerekiyor. Bu yeni gerçeklere uyum sağlamak her şeyden önce savunmaya daha fazla yatırım yapmak anlamına geliyor. 240 milyar avro gibi rekor bir rakam, üye devletlerin Avrupa savunmasını güçlendirme kararlılığının temelini oluşturuyor. Ancak önemli yetenek boşluklarımız var ve harcamalarda diğer küresel oyuncuların gerisinde kalmaya devam ediyoruz. Bu nedenle mesele, sadece savunmaya daha fazla harcama yapmak değil, aynı zamanda daha iyi ve birlikte harcama yapmaktır. Ortak planlama, ortak projeler ve ortak satın almalar yoluyla silahlı kuvvetlerimizi güçlendirme fırsatlarını değerlendirmeliyiz. 27 AB üye devleti tarafından, toplam savunma harcamalarının 58 milyar avrosunun savunma yatırımlarına tahsis edilmesi, %5,9'luk bir büyümeye işaret etmektedir. Savunma yatırımlarının toplam harcamanın %20'si olması şeklinde kararlaştırılan AB kriterine, 20 üye devlet ulaşmıştır. Lüksemburg, Macaristan, Yunanistan, Finlandiya ve Litvanya toplam savunma harcamalarından yatırıma en yüksek tahsis yapan ülkeler olmuştur. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Avrupa, bir süredir Rusya kaynaklı güvenlik tehdidi hissetmektedir. Rusya-Gürcistan Savaşı, Rusya'nın Kırım'ı ilhakı ve en son olarak Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimiyle başlayan Ukrayna-Rusya Savaşı, Avrupa devletlerini tedirgin etmektedir. Tehdidin coğrafi olarak Avrupa'ya bu denli yakın olmasına ve tehdidin kaynağı olan Rusya'nın savunma harcamalarını ciddi şekilde artırmasına rağmen, Avrupa ülkelerinin 7'sinin savunma harcamalarını azaltması, hatta bunlardan 5'inin Ukrayna'ya nispeten yakın Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri olması, müşterek AB savunması açısından ciddi soru işaretlerini doğurduğu düşünülmektedir.
Tüm bunlara ilave olarak, Avrupa savunma harcamalarının toplamda artmasına rağmen, araştırmaya ayrılan kaynağın azalmasının, temel olarak Avrupa'nın Ukrayna'ya sevk ettiği cephanesini yerine koyma amaçlı olduğu, yani son yıllardaki harcamaların yeni yetenek kazanımından ziyade, mevcut yetenek seviyesini muhafaza etmeye yönelik olduğu şeklinde değerlendirilmektedir. Sonuç olarak, Avrupa'nın 2022 yılı savunma raporunun, Borrell'in AB, küresel oyuncuların gerisinde kalmaya devam ediyor düşüncesini teyit eder nitelikte olduğu düşünülmektedir. Roketsan, sosyal medya hesaplarından Karaok tanksavar füze sisteminin test atışlarından görüntüler paylaşmıştır. Paylaşımda, silahlı kuvvetlerimizin gücüne güç katacak Karaok kısa menzilli tanksavar silahımız, başarılı test atışları ile hedefini tam isabet vurarak, sahada gücünü ve teknolojik başarısını bir kez daha kanıtladı İfadeleri kullanılmıştır. Uzun süredir sessiz bir şekilde yol alınan Karaok projesinde, yeni test atışları gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen atış testleri sırasında Karaok, 500, 1000 ve 1500 metre uzaklıktaki hedefleri vurmayı başarmıştır. Testlerde hedef olarak, hack edilmiş M47 ana muharebe tankları da kullanılmıştır. Karaok, hedefleri hem doğrudan hem de üstten vuruş modlarında vurmayı başarmıştır. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Roketsan halen, omtas ve umtas tanksavar güdümlü füzelerinin seri üretimine devam etmektedir. Orta menzilli olan omtas füzesi 4 km menzile, uzun menzilli olan umtas füzesi ise 8 km menzile ulaşabilmektedir. Roketsan umtas füzesini daha da geliştirerek 16 km menzile ulaşmıştır. Bu menzili 50 km ve üzerine çıkarma çalışmalarını devam ettirmektedir. Karaok füzesi ise 2,5 km menzili ile daha uzun menzili değil, tam tersine eksik kalınan daha kısa menzili, yani omtas füzesinin menzilinin altında bir menzili hedeflemektedir. İlave olarak, hem omtas hem de umtas füzesi omuzdan atılmak için ağır füzelerdir. Bu nedenle, füzelerin bir kaideye monte edilerek ya da bir araca yüklenerek kullanılması gereklidir. Uzun menzillerde, araç veya kaide üzeri kullanım sorun teşkil etmemektedir. Ancak kısa menzilde, yani tehdidin daha yakın olduğu durumlarda, taktiksel olarak omuzdan atılan bir füze tercih edilmektedir. Karaok füzesi, omuzdan atılabilen güdümlü bir füze olarak özellikle şehir savaşında, kara birliklerine büyük bir esneklik sağlamaktadır. Ayrıca, Karaok füzesi yukarıdan vuruş yeteneği olan bir füzedir. Füze, yukarıdan vuruş özelliğiyle, tank ve zırhlı araçların zırhının en zayıf olduğu yeri, yani aracın üst kısmını hedef alabilmektedir. Yukarıdan vuruş için, füzenin önce belli bir yüksekliğe tırmanması ve ardından füzenin aşağıya yönelerek hedefini bulması ve onu uygun yerinden imha etmesi beklenmektedir. Mühendislik açısından, yukarıdan vuruşun, uzun menzilde daha kolay, kısa menzilde ise daha zor olduğu değerlendirilmektedir. Sonuç olarak, Roketsan'ın Karaok füzesini geliştirmesiyle önemli bir atılım yaptığı ve Karaok füzesini envanterine katacak ülkelerin, ciddi bir tank savar yeteneğine sahip olacakları düşünülmektedir.
Savaş gemilerinde kullanılan ve helikopterlerin gemilere güvenle inmesini, sabitlenmesini ve hangara çekilmesini sağlayan donanımlardan oluşan helikopter yakalama ve transfer sistemi, Türkiye'de ilk kez üretilmiştir. Sistem, F-515 TCG İstanbul Fırkateynine entegre edilmiş ve tüm kabul testlerini tamamlayarak Türk Deniz Kuvvetleri'nin envanterine girmiştir. Kuşkapanı adı verilen sistemi kullanılarak yapılan ilk helikopter iniş testlerini, Deniz Hava Komutanlığı'ndan, kadın pilot, Deniz Yüzbaşı Hatice Yeşiltaş gerçekleştirmiştir. Türk Deniz Kuvvetleri, savaş gemilerinde kullanılmak üzere, benzer sistemleri daha önce yurt dışından tedarik etmekteydi. Ancak yurt dışı üretici firmalar ve ülkelerinden kaynaklı sorunların, proje takvimini geciktirmesi nedeniyle, 2 yıl önce STM ve Altınay firmaları, Kuşkapanı sistemini geliştirme çalışmalarına başlamıştır. Savunma Türkiye kanalınca konuya ilişkin yorumumuz şöyledir. Mühendislik ve proje yönetimi açısından bakıldığında, Türk savunma sanayi için kuşkapanı benzeri bir sistemi geliştirmek ve üretmek çok büyük bir atılım değildir. Tank, uçak, fırkateyn, AESA radar ve elektronik harp sistemleri gibi yüksek teknolojili ve karmaşık sistemleri üretebilen savunma sanayinin, bu tür bir sistemi rahatlıkla üretebilmesi beklenmektedir. Bugüne kadar kuşkapanı benzeri sistemler, yurt dışından rahatlıkla tedarik edildikleri için, yurt içinde ayrıca projelendirme ihtiyacı oluşmamıştır. Ancak, arka arkaya yaşanan, Covid-19 pandemisi sürecindeki global üretim krizi, Ukrayna Savaşı, bazı müttefik olduğu düşünülen ülkelerin, savunma ihracatlarına politik çekinceler koyması ve Türk lirasının değer kaybı neticesinde ithalatın daha pahalı hale gelmesi gibi sebeplerle, artık yurt içinde bu tür sistemleri de projelendirmek ve üretmek, bir zorunluluk halini almıştır. Yurt dışından tedarik edilen ürünlerde sorunlar yaşanması halinde, Türk savunma sanayi projelerinde kısa vadeli aksaklıkların yaşanabileceği, ancak, savunma sanayinin orta ve uzun vadede, bu durumdan kazançlı çıkacağı ve ürün portföyü ile katma değerini ciddi oranda artıracağı düşünülmektedir. Aselsan KETS, Cenk S3 boyutlu arama radarı, Midlas, MKE gemi baştopu ve kuşkapanı helikopter yakalama ve transfer sistemi, bu şekilde Türk savunma sanayinin portföyüne eklenen ürünlerden bazılarıdır. Türk ve dünya savunma sanayinde son dönemde meydana gelen bazı önemli gelişmeleri incelediğimiz videomuz, burada sona eriyor. Videomuza ilişkin görüş ve önerilerinizi, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Savunma Türkiye kanalının bir sonraki videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.